Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ister şallar ister kendinize yelekler yapabileceğiniz çok amaçlı bir örgü anlatacağım. Örgümün arka yüzü bu şekilde, ön yüzü de bu şekilde. Aroşalı, böyle <laughs> arada da yollar var. Orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. üç numarada şişim var. Şimdi bugün sizlere şöyle düz olan yerleri beş ilmek, arasında da dört ilmeğim var aroşalı olan yerde. Toplamda dokuz ilmeğe ihtiyacımız var değerli izleyicilerim. Bu modeli uygulamak için dokuz ilmeğe ihtiyacımız var. Hemen örneğimize başlayalım. Ara ara da sizler için ördüğümüz bu parçayı göreceksiniz. Şimdi şöyle modelimle devam edeceğim. İlmeklerimi attım. Alt ucuna hiç lastik örmedik. Sizler yapacağınız modele göre lastiği ayarlarsınız. Şimdi şöyle bakın, kenar ilmeği için şöyle iki tane, hatta bir tane aroşa örelim değerli izleyicilerim. Bir aroşa örelim. Sonrasında beş tane ilmeğimizi sayalım şöyle. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Bu yol gibi olan yeri için arada da dört tane ilmeğim var aroşa. iki, üç, dört. Şimdi bu yollu olan yeri için yine bir tane aroşa ördüm, bir düz ördüm, bir ters ördüm, bir düz, bir ters. Kenar ilmeğiyle sıramı tamamlamış oldum. Şimdi örgümün ön yüzüne geldim. Ön yüzünde de kenar ilmeğimizden sonra tabi burada dört tane aroşa yapacaksınız devam ederseniz. Şimdi bir tane düzle başladım. Bir aroşa, bir düz, bir aroşa, bir düz. Bu beş tane ilmeğim bakın. iki, dört, beş. Şimdi arada dört tane ilmeğimi de aroşa örüyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi ikinci modele geldim. Yol olan yeri. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Şimdi buradan yine dört tane aroşa yapacaksınız. Sonra tekrar düz olarak devam edeceksiniz. Düz, ters, düz, ters. <clears throat> Kenar ilmeğiyle şimdi sıramı tamamladım. Arka yüze geldik.
Arka yüzde şimdi burada iki tane ilmeğimi ters ördüm. Bakın bir düz, yani görüldüğü gibi aslında örüyorum. Sonra arada da altı tane ters örüyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Arka yüzde altı, ön yüzde dört. Çünkü düzleri de ters ördüğümüz için arka yüzde altı tane ilmeğimiz oluyor. Şimdi ön yüze geldim. Yine bakın kenar ilmeğimden sonra düz, ters, düz, ters, düz. Buraya kadar beş ilmeğim var. Şimdi arada dört tane ilmeğimi de haroşa örüyorum. üç, dört. Yine aynı devam ediyorum. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters, bir düz. Şimdi buradan yine dört tane haroşa ile devam edeceksiniz. Bakın biraz belli olmaya başladı. Örneğim tabi az olduğu için. Arka yüzde yine görüldüğü gibi örüyorum. Sevgili izleyicilerim bakın. Tersleri ters, düzleri düz örüyorum. Yani iki tane burada ters örüyorum. Sonra düz, ters, düz. Altı tane de ters örüyorum. O arada siz örneğimi yakından izleyin. Şimdi ön yüzde bir sıra daha anlatalım ve videomuzu tamamlayalım. Bundan sonrası görüldüğü gibi örüyoruz. Ön yüzde de arka yüzde de örgümüz nasılsa o şekilde devam ediyoruz. Bakın. Şimdi yine ön yüzündeyim örgümün. Ön yüzünde bu düzlerimiz üç tane olacak. bir, iki, üç bakın. Aralarında da iki ters, toplamda beş ilmek. Şimdi bir tane düz ördüm. Bir ters. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. dört tane de haroşa örüyorum bakın burada. Yine aynı şekilde düz, ters. Aslında örgü büyüdükçe harika bir model. Dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz modelimizi. Bir sırada arka yüzde anlatalım ve videomuzu tamamlayalım sevgili izleyicilerim.
Arka yüzde de düzleri düz örüyorum. Tersleri ters örüyorum. üç, beş, altı tane de ters ördük. Yine bakın düze geldim. Düz ördüm. Yine ters ördüm. Düz ördüm. Yine ters ördüm. Ve kenar ilmeğiyle sıramı tamamladım. İki tarafını da kullanabilirsiniz. Ama ben ön yüzü olarak bu tarafı sizlere gösterdim. Bakın şöyle modelimde de belli zaten. Bugünlük bu kadar değerli izleyicilerim. Şöyle örneğimizde veda edelim. Beni izleyen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli, sevgili izleyicilerim diyorum.